Merhaba sevgili izleyenler, teferruattan hepinize saygılar, selamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım bugün de iyisinizdir. Bugün de konuşmamız gereken, teferruatta kalmaması gereken konular var. Konuşabileceğimiz kadarını ben konuşayım, siz dinleyin. Varsa söyleyeceğiniz bir şeyler yorum olarak videonun altına yazabilirsiniz. Büyükelçiler krizi bitti, artık onu konuşmayız. Tezkere vardı, tezkere bitti, artık onu da konuşmayız. Gelsin sıradaki kriz derken Mevlüt Çavuşoğlu bir dakika dedi. Benim de söyleyeceklerim var, anlatacaklarım var dedi ve bugün sağlam anlattı sevgili izleyenler. Kendisi çok sağlam anlatır genelde. Öyle şeyler söylüyor ki bu söylediklerini yani bir mahalle kahvesinde Mevlüt abi olarak anlatsa dinleriz. Abi sen de neler yaşamışsın ya, başından neler neler geçmiş, sende ne hikayeler var filan diye dinleriz. Diyor ki sınır dışı çalışmalarına başladık. Erdoğan demiş ki gönderin bunları demiş. Hemen sınır dışı çalışmalarına başlamışlar. Pazartesi kabineye bunu arz edeceklermiş ki büyükelçiler hatalarını anlamışlar ve geri adım atmışlar. Hatta Mevlüt Çavuşoğlu biraz daha hikayeyi güçlendiriyor ve diyor ki bazı büyükelçiler valizlerini hazırlamaya başlamışlar. Birbirlerini suçluyorlarmış, yardımcılarını suçlayanlar varmış. Kim yaptı bu açıklamayı? Bizi kim buna bulaştırdı? Adamlar bizi şimdi sınır dışı edecekler. Rezil olduk, öldük, bittik diye böyle panik yapmışlar. Hatta Mevlüt abi demiş ki çağırın, hadlerini bildirin hepsine demiş. Ve hadlerini bildirmişler sevgili izleyenler. Yani Mevlüt Çavuşoğlu'nun açısından bakınca hikaye bize bu şekilde ulaşıyor. Tabii büyükelçiler çıkıp bu konu hakkında konuşmayacaklarına göre büyük ihtimal konuşmayacaklardır. Yani bu açıklamanın üzerine bir de büyükelçilere gidip olayın aslı nedir diye sormak lazım ama neyse. Koskoca Dışişleri Bakanı'nın yalan söyleyecek hali yok. Değil mi? Bir başka bakan gerçekten güven veren bir isim Hulusi Akar. Tezkerenin süresiyle ilgili açıklama yapmış. Altında bir şey aramaya gerek yok demiş. Ve bu açıklama hepimizi ikna etti galiba. Neden bu tezkerenin süresi 2 yıl? Bu öyle bir süre ki seçimi de kapsıyor. Neden 2 yıl diye bunun altında bir şey aramaya gerek yokmuş. Tamamen samimi niyetlerle yapıyorlarmış sevgili izleyenler. Tamamen ülkemizin iyiliği için, bölgenin barışı, huzuru, güvenliği için yapıyorlarmış bunu. Hulusi Akar diyorsa inanacağız değil mi? Sonuçta söylediği herhangi bir yalan var mı şimdiye kadar, denk geldiniz mi? Ülkeye zarar verecek, insanlara zarar verecek, milyonlarca insana zarar verecek, ülkede rejimin değişmesine sebep olacak, tek adam rejiminin inşa edilmesi için söylediği büyük bir yalan aklınıza geliyor mu? Bu memlekete attığı büyük bir kazık aklınıza geliyor mu? Bizde kriz bitmez, bizde sorun bitmez, konuşacak konu bitmez. İşte bir tanesi daha. Bunu Mevlüt Çavuşoğlu falan alıp Türkiye'nin gündemine getirir mi? Erdoğan buna atarlanır mı? Höt der mi bilmiyorum. Ama şuradaki haber büyükelçilerin yaptığı açıklamadan, büyükelçilerin uluslararası hukukun gereğini hatırlattıkları açıklamadan çok daha büyük bir problem var sevgili izleyenler.
Çin, Türkiye'nin Suriye'deki askeri operasyonlarını illegal olarak nitelendirmiş. Türkiye'ye Suriye'de işgalci devlet demiş. Bunu diyen kim? Çin. Hani Erdoğan'ın saray rejiminin sırf oradan gelecek 3-5 milyar dolar krediden dolayı Uygurlara yapılan bütün zulümleri görmezden geldiği, üstünü örttüğü, hatta Çin'in iç işleridir, Çin'in terörle mücadelesini destekliyoruz diyerek milyonlarca Uygur'u terörist ilan ettiği Çin, yani Erdoğan'ın müttefiki olan Çin, Türkiye'nin Suriye'de işgalci olduğunu iddia etmiş Birleşmiş Milletler'de. Sadece Çin değil, İran'da aynı cümleleri kullanmış sevgili izleyenler. Bakalım kitabında asla geri adım atmak olmayan, büyükelçilere gönderin gitsin diyen, hadlerini bildirin diyen Mevlüt Çavuşoğulları falan filan çıkıp bu konuda herhangi bir şey söyleyecekler mi? Çin'e haddini bildirecekler mi? Erdoğan meclis kürsüsünde korkunç bir şey yaptı. Yani yaptığı korkunç şeylere birisini daha ekledi ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun linç edilmeye çalışıldığı görüntüleri izleterek millet hesap soracak dedi. Ve o Çubuk'taki linç girişimine dair Mustafa Yeneroğlu, o dönem AKP'de milletvekili olan Mustafa Yeneroğlu çok önemli bir bilgiyi bizimle paylaşmış sevgili izleyenler. Kılıçdaroğlu'na saldırının ardından külliyeden bakanlara, külliye dediği saray, kaçak saray. Yani külliye deyip hiç masumlaştırmayalım, ortada kaçak bir saray var. Bakanlara kesinlikle geçmiş olsun demeyin telefonu gitmiş. Saraydan, kaçak saraydan bakanlar aranıyor ve diyorlar ki kesinlikle geçmiş olsun demeyeceksiniz. Yani insanlık yapmayacaksınız diyorlar. O zaman burada bu parçaları birleştirince bir sonuca doğru gidiyoruz ama o sonuca bizim gitmemiz gerekmiyor. O sonuca Türkiye Cumhuriyeti'nin savcılarının gitmesi gerekiyor. O zaman bu saldırının arkasındaki güç kim? Bu saldırının yapılmasını kim istedi? Kim emretti? Kimin işine yaradı? Kim kullanıyor? Özgür Özel de bu duruma tepki göstermiş ve şu cümleyi kurmuş sevgili izleyenler. Bu mecliste gerekli çoğunluk sağlandığında Çubuk saldırısının faili olarak gösterilecek ve yargılanacaktır diyor. Aslında gerçekten parçaları birleştirdiğinizde ortaya böyle bir sonuç çıkıyor. Demek ki Çubuk saldırısından Erdoğan'ın haberi varmış. Demek ki bu saldırının gerçekleşmesini istemiş. Sonrasında bunu kullanmış tepe tepe. Hala kullanmaya devam ediyor. Olur da birileri insanlık yapar geçmiş olsun der diye bunun da önünü almışlar. Bu cümledeki önemli ifade şu: mecliste gerekli çoğunluk sağlandığında diyor. İşte mecliste o gerekli çoğunluğun sağlanamaması için Erdoğan'ın neler yaptığını hep beraber biliyoruz. Neler yapabileceğini de hep beraber tahmin edebiliyoruz. Ve Kemal Kılıçdaroğlu korkmuyorum diyor. İşte buradan söylüyorum, ne senden ne senin şürekandan zerre kadar korkum var. Sonuna kadar mücadele vereceğim, bunu bilesin diyor. Çünkü Erdoğan'ın yaptığı şey açık bir tehdit.
Açık bir tehdit, hedef gösterme, daha evvel yapılan bir saldırıyı izlettirip aynısından yapılmasını temenni ediyor nerelere mesaj gönderiyorsa. Artık kimler o mesajı alacaklarsa, daha evvel başkalarını tehdit ettiği gibi, tehdit etme konusunda biliyorsunuz kendisi gerçekten çok büyük bir usta. Kemal Kılıçdaroğlu'nu tehdit ediyor. Kemal Kılıçdaroğlu da son dönemlerdeki sağlam muhalif hamlelerine gerçekten artık bir muhalefet lideri gibi hareket etmeye başladı. CHP siyasi bir parti oldu. Kemal Kılıçdaroğlu siyaset yapmaya başladı ve bu tabii ki sarayın işine gelmiyor. Bunları durdurmak için, oy kaybını durdurabilmek için az önce Özgür Özel'in söylediği meclisteki o çoğunluk sağlanamasın diye Erdoğan'ın yapmayacağı şey yok. Ve bütün bunların üstüne Erdoğan siyasi cinayet soruşturmasında Kılıçdaroğlu'nun ifadesinin alınmasını istemiş. Kimin ifadesinin alınması gerektiğini bir dönemin AKP milletvekili Mustafa Yeneroğlu açıklamasında gayet net söylemiş. Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Nebati bir açıklama yapmış. Hazine ve Maliye Bakanı'ndan ses seda yok bu arada. Yani Türkiye'de dolar almış başını gidiyor. Piyasalar darmadağın olmuş. Hazine Bakanı'ndan haber yok. O bakanlıkta bir gariplik var. Herhalde bakanlığın binasını bir türbenin üzerine falan mı yapmışlar bilmiyoruz ama o bakanlığa kim gelirse gelsin mantıklı hareketler yapmıyor. Çünkü neyse bakan yardımcısı bir açıklama yapmış. Diyor ki petrol fiyatlarını piyasaya yansıtmamak için vazgeçtiğimiz vergi 37,4 milyar lira. Şayet bu vergiden vazgeçmeseler, bu vergiyi 37,4 milyar lirayı akaryakıt fiyatlarına yansıtsalar, düşünün ne kadar pahalı alacaksınız benzini, dizeli vesaire. Ama bunu söylerken de sanki bir lütufmuş gibi söylüyor. Arkadaş o vergiyi oradan almıyorsun, başka bir yerden yine alıyorsun. Sanki böyle sadaka veriyorlarmış, babalarının hayrına yardım dağıtıyorlarmış gibi konuşuyorlar. Milletin parasıyla millete artistlik yapmayın lütfen. Ve vazgeçtiğiniz daha ne vergiler var? Daha ne vergi borçları var? Garanti geçiş ücretleri, garanti yolcu ücretleri, beşli çeteye gömdüğünüz ihaleler filan. Bunları düşününce hakikaten çok hayırsevermişsiniz diyoruz biz de yani. Ve bakan yardımcısının o açıklamasının üzerine hop mükemmel bir haber geliyor sevgili izleyenler. Demirören'in Ziraat Bankası'ndan çektiği 300 milyon dolar ve 1 milyar 118 milyon lira krediye karşılık ipotek ettirdiği araziler Ziraat Bankası tarafından Demirören'e kiralandı. Neden ipotek ettirmiş ve neden Ziraat Bankası kiralamış? Çünkü Yıldırım Demirören Ziraat Bankası'na kredi borçlarını ödememiş. Bu krediyi neden çekmişti? Bu krediyi de işte Doğan Medya'yı satın almak için çekmişti. Doğan Medya'yı aldı. Bakın devletin parasıyla koca bir medyayı aldı. Milletin parasıyla, özür diliyorum sizin paranızla aldı. Sonra borcunu geri ödemedi Ziraat Bankası'na. Yani size borcunu geri ödemedi. İpotek ettirdiği araziler Ziraat Bankası'na geçti. Sonra Ziraat Bankası o arazileri Demirören'e geri kiraladı. Ne kadar güzel ya. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu saray rejiminin gerçekten liyakatsizliği, niteliksizliği, kalitesizliği her tarafından fışkırıyor bunların. Ama nitelikli oldukları tek bir şey var. O da dolandırıcılık.
Nitelikli dolandırıcılıkta gerçekten çok ustalar. Erdoğan 2023 imtihanını başarıyla geride bıraktığımızda artık Türkiye'yi durdurabilecek hiçbir fani güç, hiçbir engel tanımıyoruz demiş. Siz bulursunuz canım. Siz bulursunuz. Yani Allah muhafaza hani 2023'te de iktidarda falan olursanız emin olun siz bir fani güç bulursunuz, bir düşman bulursunuz, içten dıştan bir şey uydurursunuz. Size bu konuda güveniyoruz. Siz kendinizi bu konuda ispatladınız da 2023'te ne olacak ya? Ne olacak? Allah aşkına ne olacak? Bir şey söyler misiniz? 2023'te ne olacak? Bırakın o şehir efsaneleri, hurafeleri, karnınızın gurultusundan uydurduğunuz şeyleri sallayın. Mesela Ayasofya Camii olacak. Oldu. Ne oldu? Ayasofya'yı camiye çevirdiniz ve ne oldu? Gerçekten yani büyük bir değişim mi bekliyordu acaba Türkiye'deki Müslümanlar? Ayasofya cami oldu diye gözyaşları içinde böyle ağlayan, coşkuyla bunu kutlayan insanlar. Türkiye'de gerçekten bir şeylerin değişeceğini mi zannediyordu? Binaların, tarihlerin, sayıların hiçbir hükmü yoktur. Önce insan değişmelidir. Önce insanlık değişmelidir. Önce topluluk değişmelidir. 2023'te bir imtihan varmış. Ne? Saraydaki ömrümüzü uzatırsak diyor. Artık bizi oradan kimse indiremez diyor. Yoksa memleketin hayrına bir şey yok. Ben sadece bu 2023 safsatasına inananlara acıyorum. Onun dışında inşallah bu imtihanı başarıyla geride bırakamazlar. İnşallah Türkiye o imtihanı, o badireyi atlatır da artık belki birkaç güzel gün görürüz. Erdoğan'a göre ufak sıkıntılar dışında her şey şahaneymiş. İngiltere'de, Amerika'da raflar boş, elhamdülillah bizde bolluk, bereket yoluna devam ediyor. Fakat nankörlere ne anlatırsan anlat anlamazlar diyor. Diyor ki Amerika'da, İngiltere'de, Avrupa'da raflar boş. İnsanlar yiyecek bir şey bulamıyorlar. Marketlerde alışveriş yapamıyorlar ama diyor bizde raflar dolu. Belki de senin dışında hiç kimse alışveriş arabasını doldurarak çıkamıyor marketten. O yüzden raflar doldur. Rafları boşaltacak parası yoktur belki de insanların. İngiltere, Amerika, Avrupa falan filan bu konuda söylediklerin yalan olduğunu bir kenara bırakalım. Diğer taraftan senin ülkende vatandaşların acaba market raflarını boşaltabilecek kadar paraları ve imkanları var mı? Market arabasını doldurabiliyorlar mı acaba? Sayın kendisine zam yapmak suretiyle maaşını 100 bin liraya çıkaran Cumhurbaşkanı. Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu bugün basın mensuplarına açıklamalarda bulunmuş. Yıl sonu enflasyon hedefi biraz yükselmiş. %18'in üstüne çıkmış. Normalde bu yılın Ocak ayında %9 falandı tahmin. Aşağı yukarı %100 artırılmış enflasyon tahmini sevgili izleyenler. Biliyorsunuz dünyada 3. sıraya yerleştik ve Kavcıoğlu şöyle bir cümle kurmuş. Demiş ki cari denge sağlandığında kur dengelenecektir. Cari dengeyi biz mi sağlayacağız tam olarak, bize mi düşüyor o görev?
Pazarcılar mı sağlamalı? Çiftçiye mi düşüyor bu görev? Ya kimin göreviyse bunu birisi söylesin lütfen. Anlaşılan yani Merkez Bankası Başkanı'nın görevi değil bu. Yani Merkez Bankası'na böyle bir görev düşmüyor herhalde. Hükümete de düşmüyor anladığımız kadarıyla. Hazine Bakanlığı'na falan da düşmüyor. Adamların bir sürü işi var. Bir de cari dengeyi mi sağlayacaklar? Bir de kur dengesini mi sağlayacaklar? Sevgili izleyenler, demek ki bu sizin bizim görevimiz. Artık elimizi taşın altına koyacağız. Biraz yapacak bir şey yok yani. Birinin bu cari dengeyi sağlaması lazım. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, keşke şu adam Adalet Bakanı olsaydı, ülkedeki hukuku ne kadar da güzel düzeltirdi denilecek bir açıklama daha yapmış. Nefret söylemi daha ciddi ve telafisi zor suçların ayak sesleridir. Bu konudaki temel yaklaşımımız hangi görüşten, inançtan, yaşam tarzından olursa olsun insanımızı haklarıyla yaşatmaktır. Nefret söylemi ve nefret suçları sempozyumu düzenlemişler ve Adalet Bakanı Adalet Bakanı olsaydı ne güzel olurdu minvalinde böyle cümleler kurmuş sevgili izleyenler. Nefret. Eğer nefret suçuyla mücadele edecekseniz mücadele etmeniz gereken birisi var. Ben size isim verebilirim, Sayın Adalet Bakanı Abdülhamit Gül. Gidin kendisiyle bir konuşun bu nefret suçunun ne olduğunu bir anlatın kendisine. Galiba bu açıklamaları şey diye yapıyor. Yarın bir gün iktidar devrilirse bu açıklamaları gösterip ben zamanında çok sert eleştiriler yapmıştım zaten filan demek için kendini garantiye almaya çalışıyor ya da bizimle dalga geçiyor. Şimdi sizle paylaşacağım haberdeki adaletsizliğin olmasına sebep olan bir Adalet Bakanı'nın böyle cümleler kurması dalga geçmekten başka bir şey değildir çünkü. Bakın o haber. 6 gündür gözaltında tutulan askeri öğrencinin annesi kalp krizinden öldü. Kim bu askeri öğrenci? 15 Temmuz'da 18 yaşın altında olan çocukları şimdi 18 yaşına gelir gelmez darbeci diye tutukluyorlar. Ya da terörist diye tutukluyorlar. Gözaltına alıyorlar. Günlerce gözaltında tutuyorlar. İşte o çocuklardan, o gençlerden birisi. Bu delikanlının abisi de cezaevindeymiş. Ve annesi ne yazık ki oğlu gözaltına alındıktan sonra üzüntüden kalp krizi geçirip hayatını kaybetmiş. Sonra lütfetmişler, serbest bırakmışlar bu genci. Annesinin cenazesine katılabilecekmiş. Lütfetmişler. Şimdi bunu nasıl telafi edeceksiniz? Bunu neyle telafi edeceksiniz? Bir annenin kalbini kırdınız. Bir annenin kalbini durdurdunuz. Bir annenin, annelerin, binlerce annenin hayallerini, umutlarını yıktınız. Hayatlarını mahvettiniz. Ondan sonra çıkıp sevgi kelebeği gibi açıklamalar yaptığınız zaman gerçekten içimizden çok ağır laflar geçiyor. Ki bazen diyoruz yani Allah belanızı versin sizin. Merkel Erdoğan'la görüşmelere doyamadı. Artık başbakanlığı bırakıyor, siyaseti bırakıyor. Erdoğan'ı ziyaret etti Türkiye'de. Şimdi bir daha görüşecekmiş G20 zirvesinde. Yani dünyanın en büyük 20 ekonomisi bir araya gelecek. Büyük ihtimal Türkiye'nin son katıldığı G20 olacak bu.
Çünkü Türkiye artık G20'de değil sevgili izleyenler. Ne yazık ki. 2022 tahmininde Türkiye 22. sıraya düşüyor. Neyse, Merkel bu görüşmeye müstakbel halefi Scholz'u da davet edecekmiş. Almanya'da seçimler yapıldı ve Scholz büyük ihtimal başbakan olacak. Şu an koalisyon kurulmak üzere ve Almanya'da bir şeylerin değişebileceğinin de göstergesi, çünkü sol bir iktidar kurulacak. Sol bir koalisyon kurulacak. Merkel burada doğru bir şey yapıyor. Çünkü artık Erdoğan'la yapacağı görüşmeye dair kendisinin yapacağı bir şey yok. Çünkü kendisi gidecek. Yapacağı görüşmede herhangi bir söz falan verecekse, hani 3-5 milyar euro daha verelim falan diyecekse, hiç olmazsa sıradaki başbakan gelsin o da dinlesin ne konuşuyorlar. Bir kenara not etsin. Bu arada Amerikan Savunma Bakanlığı Türkiye'nin F-35 programından 23 Eylül 2021'de resmen çıkarıldığını duyurmuş. Türkiye bu programda yer alabilmek için 1.4 milyar dolar ödemişti. Ve bu programın içinde kalmaya devam ederse buradan elde edeceği kar da vardı. Bunların tamamı gitti. Şimdi diyorlar ki F-35 vermiyorsunuz, o zaman bize F-16 verin. Çünkü Amerika bize böyle bir teklifte bulundu diyor Erdoğan. Amerika diyor ki biz öyle bir şey teklif etmedik. Bu arada Amerika'daki kongre üyeleri Biden'a diyorlar ki sakın Türkiye'ye F-16 falan satma. Böyle bir şey yaparsan biz bunu kongrede durdururuz, engel oluruz diyorlar. Acaba bu 1.4 milyar doları verirken bizimkiler sözleşmeyi falan hiç okumadılar mı ya? Sizi bir programdan çıkarıyorlar ve oradan çıkarken verdiğiniz parayı geri alamıyorsunuz. Ya sözleşmede gerçekten böyle bir madde yazmalı. Hukuki olarak talep edemiyorsunuz. Eğer talep edecek hakkınız varsa, aman kime ne anlatıyoruz sevgili izleyenler gerçekten ya. Valla çenemizi yorduğumuza değmiyor bazen, değil mi? Böyle konuşup konuşup düşünüp düşünüp sonra kendinizi büyük bir çaresizliğin ortasında buluyorsunuz. Sevgili izleyenler, teferruattan bugünlük de bu kadar. Yarın haftanın son programında Türkiye saatiyle 19'da yine burada olmaya çalışacağım. Herhangi bir aksilik olmazsa. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.